Ben Hürriyet Nine. 23 Nisan 1920'de doğdum. 100 yaşındayım. Siz esir olmak nedir bilir misiniz? Düşman zulmünü bilemezsiniz. Evet, bundan 100 yıl önce yurdumuzun dört bir tarafını düşmanlar işgal etti. İstanbul'u da İngilizler ve padişahın artık sözü geçmiyordu. Bu esirliğe dayanamayan bir yiğit 16 Nisan'da Bandırma vapuruyla Samsun'a gitti. Amasya, Erzurum ve Sivas'ta toplantılar yaparak vatanseverlerle buluştu. Vatanseverleri Ankara'da söz milletindir, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyerek meclisin açılmasına davet etti. Ve 115 vatanseverle 23 Nisan 1920'de daha inşaatı bitmemiş bir binada okul sıralarının üzerinde ve gaz lambasının ışığında 23 Nisan 1920'de meclisi açtılar. Artık Kurtuluş Savaşı'nı resmi kanallarla başlatmış oldular. Yavrularım, vatansız yaşanmaz. Vatanımızı koruyalım, kollayalım ve en önemlisi de vatanımız için, milletimiz için çok çalışalım. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Bugünün küçükleri, yarının büyükleri. Okuyup öğrenerek koşacağız ileri. Andımızdır bu bayram, varlığımızdır bu bayram. Geri dönüş yok asla, kutlu olsun bu bayram.
Atatürk'ten bize armağan, kutlu olsun 23 Nisan. Bugünün küçükleri yarının büyükleriyiz biz.
23 Nisan kutlu olsun. Teşekkür ederiz atam.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş oda sırmalar saçar. Altın güneş oda sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Vatanı korumak çocukları korumakla başlar.
Bugünün küçükleri yarının büyükleri. 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bugün 23 Nisan 2020. Bu yıl meclisimizin açılışının 100. yılı. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan. Bugünün küçükleri, yarının büyükleri. Okuyup öğrenerek koşacağız ileri. Düşünen kafamızla, çalışan kolumuzla, boğarak karanlığı ışıyacağız hızla. Topraktan biter gibi, göklerden yağar gibi, dağılacağız yurda tohum serpilir gibi. Andımızdır bu bayram, varlığımız bu bayram. Geri dönüş yok asla, kutlu olsun 23 Nisan.
Nisan.
Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her bir yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk armağanı, yaşa 23 Nisan.
23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun.
En güzel bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. En güzel bayram bu bayram, herkese kutlu olsun.
3 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun.
Bu milleti ölümden sen kurtardın Atatürk. Yurdu kurdun yeniden ey korkusuz büyük Türk.
Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek. Çocuk demek, tohum demek, fidan demek, gelecek demek. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler akışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler akışlarım.
23 Nisan'ı kutlarım.
Atamızdan armağan 23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizlerin hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boyayacak olan sizsiniz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Bu millet bağımsızlıktan yoksun yaşamamıştır. Yaşayamaz, yaşayamayacaktır. Bağımsızlık ve özgürlük benim karakterimdir. Egemenlik verilmez, alınır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 100. yılı kutlu olsun. Nice yüzyıllarda buluşmak dileğiyle. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.